Bir Hamdo oldu. Hamdo bize geçecek gibi ama gerçekten
Bilmiyorum artık, bakacağız.
Akordiyonu var ya, çok güzel çalıyorsunuz Hamdo.
Ben o zaman geçeyim oraya akordeon başına, Hamdo gelsin buraya, olur mu?
Ya ikisinin arasında kararsız kaldım, yok oldu. Biz böyle iyiyiz.
İyi mi? Tamam o zaman. Tamam, sorun yok ya. Reklam arasında değiştiririz yani. Olur mu? Sıkıntı yok yani.
<laughs> Olabilir ya. Değişiklik iyi geliyor bazen.
O zaman bir Sarajevo yapalım o zaman.
<laughs> Evet, Sarajevo gelsin.
Arkadaşlar bir Sarajevo yapalım. Tüm Boşnaklara gönderelim bu parçayı.
Tüm Boşnaklara gelsin bakalım.
Hadi bakalım.
Sarajevo'muz gelene kadar ekranın başındaki sadece Boşnaklara değil, Arnavutlar da olsun.
Sarajevo, grade moj, njoj sam dao život svoj. Pozdravi mi majku staru, lijepu Azru u Beharu. Pozdravi mi majku staru, lijepu Azru u Beharu. Sarajevo, Sarajevo, šeher Bosno, volim te. Lijepa Azro, lijepa Azro, svud po svijetu tražim te. Sarajevo, Sarajevo, šeher Bosno, volim te. Lijepa Azro, lijepa Azro, svud po svijetu tražim te. Nije meni, grade moj, što sam dao život njoj, već što sanjam svjetla tvoja, Sarajevo, zvijezdo moja. Već što sanjam svjetla tvoja, Sarajevo, srećo moja. Sarajevo, Sarajevo, šeher Bosno, volim te. Lijepa Azro, lijepa Azro, svud po svijetu tražim te. Sarajevo, Sarajevo, šeher Bosno, volim te. Lijepa Azro, lijepa Azro, svud po svijetu tražim te.
Sarajevo, Sarajevo, şehir Bosno volim te. Lijepa Azro, lijepa Azro, svud po svijetu tražim te. Hey.
Harika, harikasınız.
Tüm Boşnaklara gelsin.
Yüreğinize sağlık.
Hamdo teşekkür ederim. Gerçekten çok güzeldi.
Yani tamam şimdi Arnavutça güzel okuyoruz dedik ama Boşnakça da bambaşka bir alo diyelim bakalım kimine.
Biraz terledim biraz. Bu kıyafetler biraz.
Alo.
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 Merhabalar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kimle görüşüyoruz?
Bayram Dellal benim ismim. Tekirdağ Çerkezköy'den arıyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk canım. Size de hoş geldiniz. Programa çok güzel yakışıyorsunuz.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Tekirdağ'da anlat.
İnanır mısın, elbise çok güzel. Elbiseye bayıldım.
Beni mi aradınız, Mimoza Hanım'ı?
Benim elbisem.
Yaş?
Vallahi ikinizi de ayırmıyorum. İkiniz de çok güzelsiniz.
O zaman beraber.
Allah bizi ayırtmasın amin.
<laughs>
Evet evet, Allah ikinizi de nazardan saklasın.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler efendim.
<laughs> Sağ olun. Tekirdağ'da hayat nasıl geçiyor? Neler yapıyorsunuz?
Vallahi biraz moralimiz çok bozuk ama eğlenceyi de gördüm mü pek dayanamıyorum. Sizi aramadan da duramıyorum.
Ay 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 kıyamam kıyamam. Ya bu dünya gerçekten çok kısa. Hayatımız da çok kısa. Hiçbir şey üzülmeye gelmiyor. Çünkü düzülerek hiçbir şey çözemiyoruz. Yapmamız gereken sadece bizi mutlu eden şeylere bakarak onlarda moral bulmaktır.
Evet, sizden bir parça isteyebilir miyim?
Tabii ki ne demek, seve seve.
Karşılama bir çift tüplerin havası yapabilir misiniz?
Hemen şuraya not alalım biz.
Tabii ki ilerleyen dakikalarda hazırlayıp da hemen, evet.
Arkadaşlara şey yaparız. Tabii.
Kime armağan edeceksiniz?
Efendim bunu
Buradan Yıldız İngil'e gitsin, Sıdeka teyzeme gitsin, Özman Dayıma gitsin, Ali'ne gitsin, Ali'nin annesine gitsin. Bütün Çerkezköy'e armağan ediyorum.
sevgiler gönderelim tüm Çerkezköy'e.
Sevgiler olsun. Kucak dolusu sevgiler. Evet, Çerkezköy'e, Tekirdağ, Türkiye, Balkanlar.